Arya. Arya. Beni dinle. Kalemi koy ortaya. Biraz daha orta. Bunu sil. Tam ortaya koy. Pembenin ortasına. Sağa git. Dur. Yukarı. Yukarı. Evet. Olacak. Çok zorlandı. Yeni yeni düzeltmeye başladık. Bir daha. Koy ortaya kalemin ucunu. Sağa git. Dur. Yukarıya dön. Pembeye kadar. Evet. Dönder. Şimdi bak burada döndürüyorsun ya, bunu biraz daha aşağıya indireceksin. Anlaşıldı mı bak? Bak şurayı. Şu kısmı.
Ama korkuyorum yapamayacağım diye.
Korkuyor musun? Aa, yeni başladık. Yapacaksın. Öğreniyorsun bir daha. Koy sağa git. Eymen. Sağa git. Yukarı. Evet, in in in. Güzel. Şimdi burada tahtada burası büyük olduğu için de biraz zorlanıyorsun. Deftere daha güzel yaparsın. Aferin. Öğreniyor muyuz?
Evet.
Evet, aferin.